Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Gmo'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sen neden glitchlendin? Ve elinde neden pompa var? Koru beni. Kim kazanacak? Pantus mu daha güçlü yoksa kameraman mı? Git buradan. Git. Git buradan. Ne söz hakkı mı istiyorsun? Al sana söz hakkı. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Aslında bugün reklamsız olanlarla bir tane ordu yapmak istiyorum. Gel de öldür beni. Savaş, savaş. Ne yapıyorsun? Neyse. Öldüm. Neyse. Dur. Camouflage, flag. Ya ya ya. Hayır. Birazcık büyüt. Hayır, daha başlatma. Kaç neyse. Bir tane büyük TV man koyacağım. Hayır, virüs değil. Ya da iki tane mi koysaydım? Aman boşver. Bana değil, bana değil TV man'ı. Gelin lan. İkinizle de kapışırım. Gelin. Ah, birinizi öldürdüm şimdiden. Uçmayacağım lan. Uçmayacağım. Al bunu, al bunu, al bunu. Ya TV Man'ı öldürmek kadar beni öldürmeniz o kadar kolay değildir. Ne yapıyorsun kardeş? Kardeşim ne yapıyorsun?
TV Man seni şurada kurtaramıyor lan. Kolu uzattı. Kanka sen nasıl böyle bir tane derde düştün? Evet. TV Man ve ise kaç tane skibidi tuvalet. Evet, TV Man öldüydü. Ama daha savaş bitmediydi. Çünkü karşıda TV Man'lar vardı. Evet. TV Man'lar hepsiyle savaşıyordu. Ama o da neydi? Karşıdan ta G-Man tuvaletler geliyordu. Ve üstümüze doğru geliyorlardı. Ama burada hala birkaç tane Titan TV Man kaldıydı. G-Man tuvaletler geliyordu ve onlarla savaşıyordu. Ama acaba TV Man'lar alabilecek miydi? İki tane daha TV Man kaldıydı. Ama son TV Man de öldü. Kazanan skibidi tuvalet. Aa, biraz keşke onları bilseydim. Onlar yenemediyse ben sizi yenerim. Ne olacak ha? Ne olacak? Çok bir şey olacak. Yardım edin. Yardım edin. Help me. Gebereceğim. Ben bir tane vurmuşlar. Ah! Neyse. G-Man Toilet'la görüşeceğim. Gel lan. 1 ve 1. Hatta seni de şey yapıyorum lan. Adamsın, gel lan. Gel lan G Toilet. Ah, hiç kaçmadan seni öldürdüm. Ne oldu lan? Ha? Ne oldu? Neyse. Hayır, olamaz. Köyümüzü işgal ettiler. Ne yapacağız? Arkana dön. TV Man, oley. Ama G Toilet'la savaşabilir misin ki? Yalnız senin şeylerin mor değil miydi? Ama neyse, savaşın. Kapışın biraz. Tekte... Aa! Siz kimsiniz lan? Siz kimsiniz? Aa! Hayır, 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 hayır. G Toilet'ın arkadaşlar geldi. Aşağı in lan, aşağı in diyorlar.
Aşağı in. Aşağı in. Hayır inme.
İnmeyeceğim. İnmeyeceğim. Neredeler lan bunlar?
<gasps> Tamam tamam, yemeyeceğim. Yemeyeceğim. <gasps> Hayır. Titan kamera. Aşağı in çabuk. Titan kamera, aşağı in dedim sana. Tekte öldürdü G Toilet'ı. Ama kendisi de. Bir de daha kendisine upgraded diyor lan. Lan senin neren upgraded? Eski hali. Mermi bitti. Hayır. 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 Bu nedir la? Titan Speaker. Kanımın son damlasına kadar yaşayacağım. Boş verin. Yeniden savaşırız. G Toilet. Gel buraya. Senden intikamımı aldım da. Tüm Skibidi Toilet'ler veyse ama hepsinden de bir tane koyacağım. Ve evet, tuvalet ordusu. Ama bunların yanında kameramanlar kalır mı? Lan Titan var. Ekip nerede? Sizler bu orduyu halledebilir misiniz? Madem öyle sizi büyüteyim. Aa, ekip de gelmiş kardeşim. Bir testlerini çıkar mısın? Neyse başlayalım. Bana sıktılar. Bana sıktı. Ama ben tabii ki de bazakamı alıp devam ettim. Başlayın. Lan! Kendi elimle bir tane şey öldürdüm. Fırladı lan. Ve intikam sıcak bir sucuktur diyerek beni de öldürdüler. Üf. Siz yenemiyorsanız ben yenerim. Hepsini şuraya diz kardeşim. Diz. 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 Şuraya sıkıştır. Tamam. Diz. Diz. Ve diz. Hazır mıyız? Başla. Hepinize karşı ben lan. Gelin lan adamsanız. Hepiniz bir olduğunuzda adam mı oldunuz ha? Bir tane silah alayım da yanlarına geleyim bari. Ayıp olmasın onlara. Ayıp.
Lan bak bak, şunlara bak. O roketliyi öldürmeyeyim diye kendilerini feda ediyorlar. Siz öyle yapıyorsanız ben de üstten saldırırım. Roketle. Roketle. Yeter ama. Gel gel gel. Aslında bazoka alsam daha iyi. Geldim. Dur. Şunu şuradan bir tane sık. Gelin lan. Hepiniz adam oldunuz ama bana karşı geliniz ha? Bu da ölmüş. Hı. Ya. Bazokaya karşı kimse duramaz. Sadece 5 mermi harcadım. Hepsini tekledim. <laughs> Şuna başka hayatta var mı? Bir tanesi hayattaydı. Onu da indirdim. Ya. İşte kameramanlar benim kadar güçlü değil. Ey, bu da ne? Gel lan. Gel lan adam. Ya zamanı yavaşlattım. Sen kimsin? Ha? Şu yalnız yavaşlatılmış modda bayağı komik oldu. Hayır. Evet. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay. Seninle görüşeceğiz.